Ulti ile geliyor.
Pova. Ulti ile geldiler.
Oh!
Sasuke iki tane Heaven'ı vurmuş.
Ya ulti.
Pova Starben'i yakaladı ulti ile beraber. Şimdi korumaya çalışacak.
Rax.
Korudu Pova.
Gördüler, gördüler ama geriye kadar çözmek zorunda.
Zaman, zaman, zaman. Çöz.
İzin vermedi Sasuke, inanılmaz bir clutch. Geldi gitti, geldi gitti.
Muazzam iş. Daha kill'i var. qraxs oraya kadar geldi. Moj'dan bir kill. Yardım gerekiyor bu arada. Evet, Smoke arkasından çıktı.
Rax.
qraxs ikinci kill de aldı.
Atışını kaçırdı orada.
Smoke içerisinde VPN var.
Oh!
qraxs 3'ü de vurdu. 4 de vurdu.
Oo!
qraxs.
Oğlum benim.
Oho. Oğlum beni. <laughs>
<laughs>
Abi niye ölmedi? Direkt headshot ya. Kanka sağ tık işte alışkanlık ya. Biz kodcuyuz ya.